Dünya Sağlık Örgütü sağlığın tanımını fiziksel, ruhsal, sosyal ve politik iyilik hali olarak yapmaktadır. Kadına yönelik şiddetin ve kadın cinayetlerinin istatistiksel olarak yüksek olduğunu bildiğimiz kentimizde sağlıklı bir toplumdan bahsetmek bu nedenle mümkün değildir. 100 binin üzerinde nüfusu olan belediyelerde kadın sığınma evlerinin bulunması yasal bir zorunluluktur. Kaldı ki aynı zamanda belediyecilik anlayışının sosyal alanına da girmektedir. Bu yüzden Mersin'de yaşayan bir kadın olarak ve bir hekim olarak belediyelerimizden kadın sığınma evleri ve bunların yanında kadın danışma ve dayanışma merkezleri talep ediyoruz.
Merhabalar. Şiddete maruz kalan kadınlar sokakta, evlerinde başka mağduriyetler yaşamasın, yasalar uygulansın.
Bizler de Lotus Genç Alan Derneği olarak Mersin GÜNEBAKAN Kadın Derneği'nin sığınma evleri ve dayanışma merkezlerinin açılmasını destekliyoruz.
Mersin'de yaşayan genç bir kadın olarak isterim ki içinde kadın kelimesi geçen sığınma evlerine ve danışma merkezlerine gerek kalmasın. Günümüzdeki bu sorunları kökünden çözüp o günlere gelene kadar belediyelerin görevlerini yerine getirip sığınma evlerini ve danışma merkezlerini açmasını talep ediyorum.